Arkadaşlar tarif edilemez duygular içerisindeyim. Bir yandan hüzünlüyüm, bir yandan heyecanlıyım, bir yandan mutluyum. elli bin kupa olduk. dört ay, beş aydır uğraşıyoruz ve sonunda bu tatlı zafere ulaştık. Ve sizleri biraz duygulandıracak bir edit ayarladım. Kanalımız nereden başladı, nereye geldi? Bunu bir hep beraber izleyelim şimdi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlere Brawl Stars oyunu çekmek istiyorum. Ee, bu benim ilk Brawl Stars videom olacak. Alihan'la beraber Emz ve Frank ikilisiyle savaş topu modunda penaltı atışı haritasını oynayacağız. Emek verip kutu biriktirmeye çalışıyorum. Yeni konseptim olan görevleri tamamlanın ilk bölümünü çekeceğim.
Haftalık kıdem turnuvamızın bir yenisiyle daha karşınızdayım. Yemin olsun üç gündür ben uğraşıyorum. üç gündür. Kulübe yazacağım direkt. Ee, sizlerin haritalarında oynuyoruz. Hem gameplay oynamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tane siyah tavşan Penny var. Bence hepinizi bayılarak seyredeceği, hatta belki başlıktan anlamışsınızdır. Cezalı bir seriye geçiyoruz dostlar. Mini Game serisinin bir yenisiyle daha karşınızdayım.
Sen at. Hadi hadi Süleyman. Hadi yaparsın. Yes.
İşte bu be.
Helal, helal ya.
<laughs> Duygularımız kabarmışken durmayalım bence. İlk otuz rank yaparken ki heyecanımı hep beraber bir görelim isterseniz. Bin kupa. Bin kupa Rico. Bin kupa Rico yap.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it.
Uh.
Give me five years and I got what I wanted.
Knockout. Bu iş burada biter.
I'ma go ahead and finish all that I
Süleyman Rüzgarı başlıyor artık. Eee artık sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. İsterseniz elli bin oluş anımda yaşadığım o duygu patlamasını hep beraber bir görelim ve videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar sona doğru geliyoruz artık. Heyecan dorukta. Yani sürekli snipe geliyor ve şu anda snipe olma ihtimali olabilir dedim de yok değilmiş. Güzel. <laughs> Güzel bir tane maç koyabileceğiz en azından. Tamam, okey. Duvarımı açtım da adam beni yavaşlatıyor, kanser ediyor şu anda. Kanser game mi yapıyoruz lan? Crow bir sallan. Vallahi bir sallan hadi lan. Abi ekson yemi. Aslında yesek bir yandan iyi olur çünkü gelmek isteyen başka arkadaşlar da var. Onları da almış olurum bir yandan ama. Gene de eksi yemeyelim ya hadi.
Allah'ım vuramadım ya. Sorry. Abi bir aksesuar bir şey yapın. Ufak bir hasar vurun şu anda. yüz doksan altı çok iyi. Çok iyi takım, bravo. yüzde elli yedideyiz. Born ne yapıyorsun? Born gaza geldin. Kuleye atsaydın bari ultiyi. yüzde on vururdun. Şu an Crow atlasa bile vuruyor bu farkı. Onun atlamasına izin verirsem tabii ki. Tamam, farkı iyice açtım. Ve maç tabii ki bizim. Let's go. Nasıl işte ya. Aa! Aa! Anlık yedi yüz kişi. <laughs> Ses gitti. <laughs> Ses Lan dur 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 dur, ne oluyor? Vallahi saldım maçı, ne oluyor? Anlık yedi yüz kişi var, bu anı göstermek istiyorum. Şu an arkadaşlar izleyici sayımız yedi yüz dokuz kişi. What are you doing chat? Bak dilimi unuttum şu anda. <laughs> Hadi chat'in ekranı bir daha çıksın o zaman. Hadi bakayım sağ taraf. Videodasınız şu an. O şanlı videodasınız arkadaşlar. elli bin videosu şu anda. Gözleriniz önünde. Gözleriniz önünde. Bu arada snipe atıp bizi yenmeye çalışan bir başka arkadaşlar. <laughs> Amaçlarına ulaşamadılar. Thank you very much. Arkanızı dönün de kaçın. Işık hızıyla kaç chatimiz. Amazing. Abi oluyoruz ya. elli bin lan. elli bin tane kupa. At ya. Başaramazsın diyenlerin inadına. Hadi bakayım. Devam. <coughs> Bir saniye. <laughs> elli bin kupa. Abi boğazıma kaçtı elli bin kupa. Dur. What? Abi snipe geldi. Kim lan bunlar? elli bin maçıma snipe attı. Ulan. Değil. Dur bir dakika, oynuyor mu? Oynasana karşım ya. Aga be. Tüm Brawl Stars Türkiye alemi duysun. Süleyman Serin elli bin kupa. Hem de on iki günde. Sezon başından bu yana, sezon daha bitmeden elli bin kupa oluyorum. Elimde Eevee yok. Eevee'siz. Eevee ile birlikte elli bir bin olacak çünkü o kişi. Onun için bekliyor. Ve elli bin. Huzurlarınızda. Haftalardır bu anı bekleyen, aylardır bu anı. Adonis öldürme. Dur öldürme. Öldürme. Öldürme, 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 öldürme. Tamam. Anlık sekiz yüz elli kişi var şu an yayında. Anlık sekiz yüz elli kişi var. Abi yok et onu Adonis. Beni bana bırakmadı.
Adonis onu halleder şimdi zaten, yok etsin. Anlık izleyici sayımız şu anda chat sağ tarafımda sekiz yüz altmış altı kişi. elli bin ekranı geliyor şu anda. Hazır mısınız? Şu ekrana çıktı, ben elli binim. Ayko ismiş bu arada sırayı atan kişi. Son baş tutturdu. Artı yedi. elli bin kupa. Başardık lan. <laughs> elli bin kupa. Çok uğraştım ya. Vallahi çok uğraştım ya. Vallahi çok uğraştım ya. Gözüme toz kaçtı.
Hayırlı olsun.
Kim o? <laughs> Gadaspesito. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ tarafta chatim var arkadaşlar. Şu an bu videoda hepsi. Gözlüğü çıkar. Başardık. <laughs> Başardık, vallahi başardık. Küçük bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bence bunu hak ettik. Arkadaşlar, öncelikle bu süreçte bana kupa kasmamla yardım eden nice arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Benim için hayattaki en değerli, paha biçilemez olan zamanı ayırdılar. Bazen gece, bazen gündüz, bazen öğlen. Fırsat buldukça benimle kupa kastılar. Onlara öncelikle minnetlerimi sunuyorum. Tek tek isim vermek isterim burada. Ancak o kadar çok insan var ki bana yardım eden bu süreçte. Hani birini söylemezim de kalbi kırılır diyerekten isim vermeyeceğim.
Hayırlı olsun X üç.
Onlar zaten kendisini çok iyi biliyor. Onun dışında beni bu süreçte izleyen, şu anda anlık sekiz yüz kişiden oluşan, geri geldiğinde üç yüz, iki yüz, dört yüz, beş yüz kişilerden oluşan o değerli izleyicilerim. Yorumlara yazıyorlar abi yedi saat kesintisiz izledim, seni hiç sıkılmadım, çok eğlendik dediklerinde benim o aldığım hazzı Allah hepinize nasip etsin. İnsan yaptığı işte başarılı olup bunun karşılığında karşılık bulduğunda gerçekten çok mutlu oluyor ya. Gelelim bana.
Çok uğraştım. Gerçekten izleyicimin beklentisini yükselttim ve bunun karşılığını vermek için geceleri uykumdan fedakarlık, gündüzleri ailemle geçireceğim vakiti ayıraraktan elli bin için çalıştım, dindim. Belki şu anda onlarca bin kupam var, saymıyorum. Hani bir sezonda bu kadar kısa sürede bu kadar bin kupa yapacağımı emin olun Brawl Stars Türkiye evreni inanmıyordu yani, beklemiyordu. Kim yanıma gelse bu kadar bin kupayı yapacağımı düşünmüyorlardı. Başardık yani. Ama artık bu videonun da bir sonuna gelelim. Chatim zaten yanında hala akmaya devam ediyor. Onlar biriciklerim benim. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bu arada altmış binde görüşürüz. İnceden mesajı da bırakayım da öyle kaçalım. Hadi bakayım.